Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle 3. Sınıf Fen Bilimleri kitabı Anka Kuşu Yayınevi sayfa 112'den 121'e kadar işleyeceğiz. Çevremizdeki canlı ve cansız varlıklar metni cevapları, hazırlık çalışmaları. Çevremizdeki canlı varlıkları inceleyelim. Bu canlı varlıklarla belirlediğimiz ortak özellikleri defterlerimize yazalım. Cevap: Dünya üzerinde gözle görebildiğimiz veya göremediğimiz birçok canlı varlık bulunmaktadır. Bu canlıları mikroskopla görebildiğimiz gibi görse görebildiğimiz canlılar da bulunmaktadır. Bu canlılarda ortak özelliklerimiz mevcuttur. Yeryüzündeki tüm canlıların canlı içerisinde yer alması adına belli başlı bazı ortak özellikleri olması gerekir. Kısaca canlıları ele alacak olursak şu özellikleri bulunur. 1. Hücresel yapıya sahiptirler. 2. Beslenme özellikleri vardır. 3. Canlılar solunum yapar. 4. Canlı varlıklar hareket özelliğine sahiptir. 5. Beslenme özelliği olduğu gibi boşaltım özelliği de vardır. 6. Dışarıdan gelen uyarılara tepki verebilirler. 7. Bulundukları alanlara uyum gösterirler, adaptasyon süreleri vardır. 8. Organizasyon özelliği bulunur. 9. Canlı varlıklar var olabilmek için ürerler. 10. Metabolizmaları bulunur. 11. Büyüme ve gelişme süreleri vardır. Ebrar ile Sami arkadaşlarıyla bir grup oluşturdular. Bu grupla çevrelerindeki canlı varlıkları bir kağıda, cansız varlıkları diğer bir kağıda yazıyorlardı. Soru: Gruptaki çocuklar canlı ve cansız varlıkları hangi özelliklerine göre ayırmalıdırlar? Cevap: Gruptaki çocuklar canlı ve cansız varlıkları ayırt ederken şunlara dikkat ederlerse sınıflandırmaları daha kolay olur. Cansız varlıkların özellikleri. Çevremizde gördüğümüz her şey bir varlıktır. Toprak, hava, su, taşıtlar, masa, çanta, kalem, defter, giysi, halı, taş gibi maddeler cansız varlıklardır. Cansız varlıklar yaşam formu olmayan, doğada madde halinde bulunan, organizma özelliği olmayan varlıklardır. Bu varlıklar canlıların da var olmasını sağlayan cansız varlıklardır. Örneğin hava cansız olmasına rağmen canlı tüm yaşamın hayatını sürdürmesi için gerekli olan varlıktır. Toprak cansız olmasına rağmen canlı bitkilerin yetişmesine olanak sağlayan, sürüngen ve böceklerin üzerinde yaşadığı insan ve hayvanların doğanın var olmasını sağlayan cansız varlıktır. Su cansız bir varlık olmasına rağmen dünyanın oluşmasından itibaren dünyada yaşamın başlamasını sağlayan cansız varlıktır. Canlı varlıkların özellikleri ise şunlardır. 1. Yaşamsal özellikleri olan hücre yapısı bulunan, organizma yapısı bulunan varlıklardır. 2. Beslenme ve boşaltım sistemleri vardır. 3. Canlılar yaşamlarını sürdürebilmek için ürerler ve çoğalırlar.
4. Üreyen canlılar zaman içinde büyürler ve gelişirler. 5. Canlılar solunum yapar. 6. Canlılar dışarıdan gelen etmenlere tepki verirler. Ses, ışık gibi etmenlere tepki verenler canlılık özelliğidir. 7. Canlılar bulundukları alanlara uyum sağlamaya çalışırlar. Soru: Biz de çevremizde gördüğümüz toprak, hava, ağaç ve at gibi varlıkları düşünelim. Bu varlıkların canlı mı yoksa cansız mı olduğuna nasıl karar verebiliriz? Cevap: Çevremizde gördüğümüz toprak, hava, ağaç ve at gibi varlıkları düşündüğümüz zaman bunların ayırt etmesi gayet kolaydır. Hücre yapısı ve ergonomik yapısı olan, üreme, çoğalma yapabilen, beslenme ve boşaltım sistemi olan varlıklar canlıdır. Bunun dışında kalan varlıklar ise organizma yapıları olmaması, beslenme, üreme gibi faaliyetlerin olmamasından cansız varlık olarak nitelendirilir. Bu durumda toprak ve hava cansız varlıklardır. Toprak ve hava canlıların yaşayabilecekleri olanakları sağlayan, dünyanın var olmasına katkı sağlayan cansız varlıklardandır. Ağaç ve at canlı varlıklardır. Ağaçlar toprak üzerinde büyüyerek meyve verirler. Atlar ise doğada doğum sonucu tay olarak doğar, at olarak büyürler. Yani canlılık göstergesi bulunur. Bundan dolayı ağaçlar ve atlar canlı varlıklardır. Etkinlik. Soru: Aşağıda fotoğrafları verilen canlı ve cansız varlıkların benzerliklerini, farklılıklarını noktalı yerlere maddeler halinde yazalım. Cevap: Maddeler halinde canlı ve cansız varlıkların benzerlikleri şunlardır. 1. Canlı ve cansız varlıklar dünya üzerinde var olurlar. 2. Canlı varlıkların yaşaması için cansız varlıklara ihtiyacı vardır. 3. Canlı ve cansız varlıklar doğayı oluşturur. 4. Her ikisi de maddedir. 5. Belirli kütleleri vardır. Maddeler halinde canlı ve cansız varlıkların farklılıkları şunlardır. 1. Canlı varlıklar beslenir, cansız varlıklar beslenme ihtiyacı duymaz. 2. Canlı varlıklar solunum yaparken cansız varlıklar solunum yapmaz. 3. Canlı varlıklar hareket eder, cansız varlıklar hareket etmez. 4. Canlı varlıklar dışarıdan gelen uyarılara tepki verirken cansız varlıklar tepki vermez. 5. Canlı varlıklar doğar, çoğalır ve ölürler. Cansız varlıklar ise büyümezler ve ölmezler. Uygulama: bitki yetiştirelim. Gerekli malzemeler: fasulye tohumları, saksı, pamuk, su. Uygulayalım. Soru: Saksının içerisine pamuk, pamuğun içerisinde de fasulye tohumlarını koyalım. Üzerine bir miktar su dökelim. Kurumaya başladıkça sulamaya devam edelim. Fasulyedeki değişimleri gözlemleyerek aşağıdaki verilen boşluğa kaydedelim. Cevap: Birinci hafta filizlenir. İkinci hafta kök atar. Üçüncü hafta boy vermeye başlar. Dördüncü hafta yaprak gözleri belli olur. Beşinci hafta yaprak verir. Altıncı hafta daha fazla boy uzar. Yedinci hafta fasulye vermek üzere gözler oluşur. Sekizinci hafta fasulye verir. Sonuç, soru. Yaptığınız çalışmaları sınıfınızda arkadaşlarınızla paylaşınız. Cevap. Öncelikle böyle pamuk parçası olarak 5-6 parça fasulyeyi arasına bıraktık. İç cam fanus olarak üzerinden sulamaya başladık. Çok aşırı sulama yapmayarak su içerisinde kalmasını engelledik. Ama susuz kalmasının da önlemiş olduk. Haftalara göre periyodik olarak incelemeye başladık. İlk hafta filizlenmeye başladı. İkinci hafta gök atarak pamuğu kendini sabitlemiş oldu. Üçüncü hafta boy vermeye başladı. Dördüncü hafta yaprak çıkarken için kendini hazırladı. Beşinci hafta yaprakları farklı karttı. Altıncı hafta uzaması daha fazla artarak olgunluk evresine ulaşmış oldu. Yedinci hafta artık kendisi ürün verecek seviyeye gelerek fasulye gözleri oluşmaya başladı. Sekizinci hafta ürün vererek yeniden fasulye tutmaya başlamış oldu. Etkinlik. Soru: Aşağıdaki yakın çevremizden verilen örneklerin canlılık özelliklerini örnekteki gibi işaretleyerek belirtelim. Cevap. Varlıklar. Özellikleri: Kedi, hava, çam ağacı, toprak, su. Hareket eder. Kedi, hava. Solunum yapar. Kedi. Beslenir. Kedi, çam ağacı. Boşaltım yapar. Kedi, çam ağacı. Büyür. Kedi, çam ağacı. Çoğalır. Kedi, çam ağacı. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadar. Aklınıza takılan soruları bizimle yorum kısmında paylaştığınız için, forumsayfacevapları.com sitemize aşağıdaki linki tıklayarak bizi ziyaret ettiğiniz için, beğendiğiniz ve abone olduğunuz için, bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.